Herkese merhaba, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin beş bölüm setinden yeni fotolarla karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisinin beş bölüm seti oldukça eğlenceli. beş bölüm setinden en özel kareleri sizler için topladık. Sen Çal Kapımı dizisinin beş bölüm fragmanı daha gelmedi. Buna sebep ise Kurban Bayramı nedeniyle Sen Çal Kapımı dizisinin beş bölüm fragmanı daha yayınlanmadı. Yayınlanır yayınlanmaz e, sayfamızda sizler için paylaşacağız. Herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Şimdilik Sen Çal Kapımı dizisinin beş bölüm setinden olan kareleri izleyin. İyi seyirler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.